Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı günler ve de hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve güzel bir Perşembe günü olmasını temenni ediyorum. Bugün sizlerle birlikte Trendyol 2024-2025 sezonu fikstür çekimi özel değerlendirme sohbet videosunda bulunacağız. <clears throat> Trendyol 2024-2025 sezonunun fikstürü belli oldu. Sevgili izleyiciler, fikstür çekimi bugün yapıldı ve yeni takımlar adına da hem Göztepe hem Eyüpspor hem de Bodrum Futbol Kulübü adına yeni sezonun hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Galatasaray futbol takımımız ligin ilk haftasında kendi evinde deprem bölgesinde yer alan Atakaş Hatayspor'u kendi evinde konuk edecek. Birinci hafta açılış mücadelesinde kendi evimizde Rams Park Stadyumunda oynayacağız. Galatasaray'ımızın derbi haftaları da belli oldu. Derbi haftalarında önce 6. haftada Fenerbahçe Atatürk Stadı'nda Fenerbahçe ile karşı karşıya geleceğiz. Ardından 10. haftada da <clears throat> kendi evimizde Beşiktaş'ı konuk edeceğiz. Beşiktaş'la oynayacağız. 16. haftada Trabzonspor Galatasaray mücadelesi olacak. Ligin ilk yarısının bitimine 2 hafta kala Trabzonspor deplasmanına gideceğiz. Ligin bitimine yakında kendi evimizde Trabzonspor'u konuk edeceğiz. Sevgili izleyiciler, lig Trendyol 2024-2025 sezonu 1 Haziran 2025 tarihinde oynanacak olan müsabakalarla tamamlanacak. Tekrar bütün takımlarımıza hem Göztepe hem de Göztepe, Eyüpspor ve bununla birlikte Bodrum Futbol Kulübü'ne 2024-2025 sezonunun şimdiden hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Süper Lig'e hoş geldiniz diyoruz. Gerçekten de bizleri zorlu müsabakalar bekliyor. Tabii şu an itibariyle tam Galatasaray'ın tam anlamıyla bütün fikstürüne bakmadım ama ilk haftada biz kendi evimizde Hatay'ı konuk edeceğiz. Sevgili izleyiciler, Fenerbahçe'de Adana Demirspor'u konuk edecek. Bakıldığı zaman zaten beklenildiği gibi olmuş. Zaten bizim genelde de hep öyle oluyor. İlk Fenerbahçe'de deplasmanda oynuyoruz genel olarak. Her sezon yine bu değişmemiş. Bakıldığı zaman bu kez kendi evimizde Trabzon'la oynamayacağız. Trabzon deplasmanına gideceğiz. İkinci yarıda kendi evimizde oynayacağız. Tabii bu dezavantaj mı avantaj mı bunu lig oynandığı itibariyle göreceğiz ve izleyeceğiz. Takip edeceğiz. Tabii ki de bizler inşallah önümüzdeki günlerde Trendyol 2023 2020 pardon 2024-2025 sezonu için özel sohbet videolarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Galatasaray'ımızın maç maç hafta hafta maçlarından önce birinci hafta Atakaş Hatayspor maçına özel sohbet videomuzda 9, 10, 11, 12 Ağustos tarihlerinde oynanacak olan ligin ilk haftasında oynanacak olan Maçların programı ile birlikte, yani maç saatleriyle ve maç günleriyle alakalı Galatasaray'ımızın maçı hangi güne denk geliyorsa biz de o güne özel Galatasaray Atakaş Hatayspor Trendyol 2024-2025 sezonu birinci hafta mücadelesini, Atakaş Hatayspor mücadelemizi değerlendireceğiz, yorumlayacağız ve bununla birlikte skor tahmininde bulunacağız. Tabii ki de bakıldığı zaman geçen sezon ligde Pendikspor, VavaCars Fatih Karagümrük, İstanbulspor ve de sevgili izleyiciler, bununla birlikte bakıldığı zaman Pendikspor, İstanbul Spor, VavaCars Fatih Karagümrük, diğer takımın adı aklıma gelmedi. Dört takım lige veda etmişti biliyorsunuz. Onlar adına da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. TFF 1. Lig yolunda, Süper Lig yolunda onlara da başarılar dileyelim. Bakıldığı zaman keyifli, güzel bir lig olacağını ve bununla birlikte ben şahsen çekişmeli, zevkli bir lig olacağını düşünüyorum. Hani bu sezon Beşiktaş'ın da bu yarışa, Trabzonspor'un da bu yarışa dahil olacağını düşünüyorum. Bakalım neler olacak göreceğiz. Tabii lig oynanmadan hiçbir şeyi bilemiyoruz. Geçen sezon Galatasaray ve Fenerbahçe arasında giden bir sezon olmuştu. Bakıldığı zaman bu sezon ben öyle bir sezon olacağını düşünmüyorum. Çünkü yani bu bir defa başınıza gelebilir. Yani ben bu kadar 102 puanların, 99 puanların görüldüğü bir sezon olacağını tahmin etmiyorum ama öyle bir sezon olur ki şimdi biz bunu diyoruz ama aynısını da tekrar yaşayabiliriz yani. Bu da bir tabii kadro yapılanmalarına, yapılacak olan transferlere, alınacak olan futbolculara ve bununla birlikte gösterilecek performanslara bağlı olduğunu düşünüyorum. Tekrar hayırlı olsun, dediğim gibi ilk hafta mücadelemizi Atakaş Hatayspor'la kendi evimizde oynayacağız. Derbi maçları 6. haftada bizler kendi evimizde sevgili izleyiciler, pardon, deplasmanda Fenerbahçe'ye konuk olacağız. 10. haftada kendi evimizde Beşiktaş'ı konuk edeceğiz. 16. haftada da Trabzon deplasmanını Trabzon'a gideceğiz. Bizim derbi, Galatasaray'ın derbi haftaları da bu şekilde. Ligin ilk oynanacağı birinci hafta mücadelesi ve rakibimiz de Atakaş Hatayspor oldu. İç sahada oynayacağız. Bunu da açıkladıktan sonra videomuzu tamamlıyorum. Tekrar hatırlatıyorum. Trendyol 2024-2025 sezonu fikstürü çekimi bugün yapıldı. Riva'da yapıldı. Ve bununla birlikte artık 2024-2025 sezonu takımların fikstürleri belli oldu. Tabii ki de bizler sadece birinci hafta mücadelesini ve burada derbide oynayacağımız maç haftalarını söyledik. Normal olarak hepsini burada sizlere açıklardım ama kağıda yazmadığım için tam olarak hafta hafta bilmiyorum hangi takımlarla oynayacağız.
O yüzden dolayı kusura bakmayın. Sadece derbi haftalarını ve ilk haftada oynayacağımız mücadelenin haftasını sizlere açıkladım. Mücadeleler 9, 10, 11 ve 12 Ağustos 2024 tarihleri arasında oynanacak olan birinci hafta müsabakaları ile birlikte Trendyol 2024-2025 sezonu başlamış olacak. Bizler de inşallah kaldığımız yerden Galatasaray'ımızın maçlarından önce özel değerlendirme sohbet videolarını çekmeye hafta hafta Galatasaray'ımızın oynayacağı rakipleriyle maçlardan önce hem özel değerlendirme sohbet videosu yapacağız hem de skor tahmini yaparak tahminde bulunacağız. Maçı oynamadan önce sizlerle birlikte burada yorumlamaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar diyelim. Ve videomuzu tamamlayalım. Böyle güzel ve özel Süper Lig 2024-2025 sezonuna dair hem fikstür çekimine dair, bundan sonraki Galatasaray'ımızın maçlarına dair böyle güzel ve özel içeriklerden haberdar olabilmek için, böyle videolarımızın, içeriklerimizin devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalıma lütfen ama lütfen abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel Trendyol 2024-2025 sezonuna özel değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Sizlere de hayırlı günler ve de hayırlı haftalar diliyorum. Tabii ki de şu anda yeğenim Mehmet Yavuz geldi. Videomuza anında daldı. Peki gelmişken madem kapatmayalım videomuzu, onun da yorumlarını alalım. Derbi haftalarını tekrar söyleyeyim Yavuz'a. 6'sında Fenerbahçe ile Kadıköy'de oynayacağız. 10'unda Beşiktaş'ı konuk edeceğiz. 16'sında Trabzon'a gideceğiz. Bunlar Galatasaray'ın derbi haftaları. Bununla birlikte ilk haftada oynayacağımız bir Atakaş Hatayspor mücadelesi var. Bu mücadeleler hakkında neler söylersin? Fikstür çekimini nasıl buldun? Galatasaray'ın fikstürü. Kısaca.
Şimdi aslında şöyle fikstür gayet iyi ancak derbiler çok fazla var yani. Nasıl desem, genellikle derbiler ilk yarının sonuna doğru olur ya.
Evet.
Yani ilk başlarda olunca insanın bir garip geliyor yani. Bir de üst üste olunca biraz o kötü olmuş, üst üste derbi olması.
Evet. 15-16. Hafta üst üste iki derbi. 10. 11. Hafta derbi. 5. 6. Hafta yine derbi yapmışlar. Fikstür çekimi böyle olmuş. Ama tabii onu detaylı bilmediğim için 6, 5. Haftayı söylemedim sizlere. Çünkü yanlış bir ifade kullanmak istemiyorum videoda. Peki derbiler hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl geçer bu sezon derbiler?
Bence biz Trabzonspor deplasmanında yenebiliriz. Çünkü daha öncesinde Trabzonspor'u 5 atmıştık. Yani 5-1 falan yenmiştik geçen sene.
Geçen sene.
Beşiktaş deplasman mı evimizde mi?
Beşiktaş ilk evimizde oynayacağız 10.
Hmm.
hafta.
O zaman evimizde ise biraz zorlanacağız ama yine de yeneceğimizi düşünüyorum.
Fenerbahçe'de deplasman.
Fenerbahçe deplasman bence berabere kalacağız diye düşünüyorum.
Bir puan iyidir.
Evet, çünkü her iki takım da çok iyi ve genellikle böyle büyük takımlar arasında kısır bir futbol olduğu için geçen sezonda bakarak söylüyorum.
Evet.
Bence beraber bitecek bu Fenerbahçe Galatasaray derbisi.
Peki ilk haftada oynayacağımız Atakaş Hatayspor maçını Galatasaray kazanır mı?
Tabii ki de bence kazanacağımızı düşünüyorum.
Yani 3 puanla başlarız diye düşünüyorsun değil mi? Evet. Ben de Mehmet Yavuz'un dediklerine harfi harfiyle katılıyorum şahsen bu konularda. Diyelim ve bizler bu videomuzda hem derbi haftalarını yorumladık hem de ilk hafta oynayacağımız Atakaş Hatayspor maçını yorumladık. Böyle güzel ve özel, az önce de belirttiğim gibi 2024-2025 sezonu videolarımızın hem Galatasaray'ımıza özel hem de Süper Lig'e özel videolarımızın devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. yayın YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca hatırlatmada bulunayım Yavuz buradayken. Mehmet Yavuz'un da yine açmış olduğu bir kanal var. Mehmet diye. Ona da abone olursanız seviniriz. 7 abone oldu. Daha yeni açtı kanalını. 2 gün oldu. 2 video yükledi. 7 bildiğim kadarıyla 9 abonesi var. Daha fazla onun kanalına da abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yepyeni ve güzel. Az önce de belirttiğim gibi Trendyol 2024-2025 sezonu videolarıyla da karşınızda olabilmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşçakalın sevgili izleyiciler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın sevgili izleyiciler. Hoşçakalın.